Yok, gelen olmadı.
Var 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 oldu. Duydum ben.
Al kanka onu. Yani sen alana kadar ben inelim oraya.
Ver.
<clears throat>
Beyler biz loadout çekelim paramızı sonra. Yok.
Yo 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 yo.
Çekmeyin, hayır çekmeyin, çekmeyin. Parayı çekmeyin.
Para önemli, para önemli. Çavuş ben gidiyorum. Arkadaki sıkı...
Sen git, sen git, ben alayım.
Aa, tamam. Her yerde kutu var.
Ne ya?
Bu oyunda yaparız.
Sniper sıkıyor ya.
Ne yapalım biz şimdi?
Çavuş gel. Bekleyin, biz bir görev daha yapacağız.
Paraları toplayın, bize doğru gelin.
Siz para toplayın ya. Kutu açın. Aynen.
Biz de görev yapalım mı burada?
Yok yok, o zaman biz yapamayız. Emre al.
Aynen. İkinci katta. Kanka sen Nük'ün yanına git istersen.
Tamam. Sen Fire Station'a git.
Murat Reis gel benimle çatıya.
Emre görev.
Alıyorum alıyorum. Bunu da buraya verdi.
Tüm paralarımız.
Onu aç hızlıcana.
Açacağım. Al direkt.
Direkt alacağım.
Aldın mı? Tamam beyler kutu açın sadece.
Evet.
Tamam aynı nük.
Bekleyin, daha değil, daha değil, daha değil.
Aynen tamam bekle bekle. Aynı nük bu arada beyler.
Aynı nük mü?
Aha aynı nük. Kutuyu da düşürün şuraya.
Bizim burada kutu kalmadı ha şeyde mi orada?
Tamam gidin başka bir yere geçeyim.
Tamam tamam.
Şey.
Murat abi gel benimle.
Oo, ateş ediyorlar.
Ölmeyin.
Tamam sen ben.
O zaman bize doğru oynayın. Bize doğru oynayın o zaman.
Bak
Aynen.
Tamam.
İleride.
sakın sakın ölmeyin bak sakın.
Aha.
Gel abi şeyi açalım şurayı. Hiç karşıda adamlar var.
Arkamızdan da ateş ediyor.
Hiç çatışmaya gerek yok abi.
Hiç çatışmıyor.
Adam görünüyor ama.
Aynen karşıdalar. Adamlar uçuyorlar. Biz bizimkinlere doğru oynayalım abi.
<clears throat>
Düşürmemiz lazım. Daha hızlı düşürmemiz lazım.
Hızlı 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 loot yaparsa bizimkilerle gelirken.
O elimizden geldiği kadar yapıyoruz vallahi.
Orada ne varsa alıyoruz.
Tamam.
Adam nerede ya?
Düştü abi.
Finishleyebilirseniz finishleyin.
Sorgulayın, öyle finishleyin.
Abi bize ateş açtılar, gördün mü? Gel benimle. Biz oynuyoruz beyler size doğru.
Aşağı düştü.
4 dakika.
Başka kalmadı.
Zaman çok iyi. Zaman çok iyi Emre.
Evet.
Ama sadece düşme ölmemiz lazım. Hep yan yana gel oynayacağız.
Ses var.
Gel abi gel.
Emre sen neredesin? Solda mısın?
Loot yapıyorum ya.
Fire Station'ı komple tuttun mu sen?
Evet.
Yo, sandıklar gel.
Yeniden gelmiş olabilir. Stok var ya. Gaz geldi ya. Süre çok iyi beyler.
Abi o şopu alabilir misin yanında yerdeki?
Neyi?
Lazım olabilir. Şop lazım olabilir ya.
Bende de var üstümde shop.
Aynen shop lazım olabilir. Shop'u alın.
Aldım aldım.
Tamam, gaz gelmiş Emre.
Evet, gaz gelmiş. O yüzden çıktım. Bak ben şimdi burada
Aga süre cidden çok iyi.
Zoe top, Zoe zıplıyor, tam yapıyorsam.
Dolat nerede?
Ben de gel Emre, şu lotumuzu alalım. Lazım olacak.
Abi duvarlardaki şeyleri de aç. Sandıklar var yani ya.
Aha.
Şırınga çıkıyor.
Faysal ne zaman gelir lan? Faysal gelmeden market atın bir yere de.
Sandık.
Burada
Market atayım mı? Şimdi
Yok yok yok, içeriye at.
yok şu bu ile.
İçeriye at. Bekle bir saniye.
Ha market varmış. Şey drop geliyor. Element alın biriniz.
Tamam ben geliyorum element almaya.
Çavuş gel. Markete geçeceğiz. Faysal gelir birazdan.
Ben buranın üzerine çıkacağım ha önce. Hatta
Tamam.
Munition açtım.
sonra şuradan oynayalım beyler, sağdan da.
Ben fullüm ver. Smoke var mı yeterince üstünüzde?
Yok.
Bende hiç yok ha.
Tamam.
Smokesuz oynamayın. Smokesuz oynamayın.
Al munition atıyorum size.
Aga yukarıya attı, çıkamıyorum.
Tamam çıktı çıktı.
Tamam ben aldım.
Sen al abi. Sen al, attı, ben aldım.
Tamam.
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 Ben bir loadout'a gidiyorum beyler.
Tamam.
Enişte al şunları.
Faysal parayı ver, parayı ver. Parayı birleştirin, parayı birleştirin öyle gidin.
Al.
Parayı verin.
Parayı çavuş da bana verin. Hasan.
Enişte smoke'ları al.
Attım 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 bak pingde.
Çavuş iyi paramız var kanka.
Faiz.
146 bin var.
Tamam. Bizden ayrılma.
Var.
Siz çatısına çıkın, oradan bekleyin. Tamam.
Ben kutu açıyorum. Faysal gelmiyor mu beyler?
Gelmesi lazım.
Gelecek ama ne zaman gelecek belli değil. Burada bekle bir.
Çok erken bitirdik ya.
Gelince bitiririz, sıkıntı yok. Faysal gelene kadar onu...
Aga ben kutu açıyorum burada. Adam var bende. Ben adam var. Üst katımda. Dışarıda. Önümde.
Buradan gidiyor ses.
Çatla çatla çatla.
Yukarıda, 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 yukarıda. Tamam, indirdim.
Nice. Köşeden çıkabiliyorsunuz.
Tamam bekle, çıkıyorum.
Çık çık.
Sorgulayın. Sorgulamayı unutmayın.
Aa. Enişte sen dikkat et. Sen gitme, sen gitme, sen gitme.
Gitmiyorum, gitmiyorum.
Hasan, Hasan sen misin?
Çatıda gel sen.
Kendini öyle.
Hasan sen safe oyna bro.
Tamam bro, ben kutu açayım da.
Sen safe oynayacaksın.
Oğlum Faysal gelmiyor mu?
Kalmadı ya. Bakın 9 takım
Kanka Faysal daha var ki. Daha ikinci alan kapanmadı.
Bizim düşürmemiz lazım beyler. Kutu açalım hemen.
Tamam düşürüyoruz kanka.
Düşür düşür.
Self var bir tane fazladan. Al, üstünüze alın. Bende var bir tane.
Tamam var var.
Var, bende de aldım.
Bu ne lan? Aa, Panzer Knacker buldum.
Gaz gelecek.
Sıkıntı yok. Adam iniyor, adam iniyor.
Üstüme indi sanki.
Düştü bu.
Bitirme, bitirme, bitirme. Ananı satayım.
Bitiremiyorum. O yukarıda.
Bitir olmadı ya. Bitir, bitir.
Biri daha var, biri daha var.
Hasan sen yavaş git.
Tamam.
Bizi geçme sen.
Element mi? 6 dakikası var ya.
Karşımızda şeye gelin.
Şuraya, şu tarafa geç, şu tarafa geç.
Değirmen çatıya çık Hasan.
Değirme, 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 değirme çatıya çık. Enişte sen Hasan'dan dur. Hasan, Emre aç onu. Faysal şimdi gelebilir Emre.
Abi altı açın.
Hı hı.
Ben açıyorum, ben açıyorum.
Top var.
Hadi Faysal hadi.
Biri iniyor.
Adam geldi lan.
Adam iniyor.
Şu enişte bitirme adamlar. Adamlar sorgula finişte.
Önümde adamlar.
Uzaktaydı ya, sorgulayamadım.
Faysal geldi.
Emre.
Adam oradaydı, dikkat et.
Ben de açıyorum.
Yok yok. Enişte Hasan sen çekil.
Ben de bir 6 var.
Kaç dakika var? Kaç dakika?
Para atayım mı?
Kaç dakika var?
Hayır enişte sen bizi koru.
Kaç dakika var?
Dakikayı söyler mi birisi?
Bir buçuk dakika, 1 dakika 10. Bitti, bitti, tamam, bitti, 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 bitti.
Tamam.
Ha.
Yetiştireceğiz. Bu 70 bin var bende.
Şurada adam var, şurada adam var. Parayı bana ver Hasan.
Buraya sen.
Enişte parayı bana ver.
Ne atayım?
Aşağı gel. Enişte sen bizi smoklaman lazım. Bak munition açtım.
Burayı smoklayayım mı burayı?
Şimdi biz alınıyor.
Bekle, biz almaya başlayınca. Bak yere smoke bıraktım.
Bekle, bekle, bekle.
Tamam.
Ya çok geç indi ya.
Tamam in şurada.
Tamam al.
Daha alma, bekle bekle.
Enişte sen smokla.
Bana adam baktı sağımdan.
Nereye smoklayayım?
Siz yap.
Biz bekle şimdi. Smoke bitince smokla.
Yap yap yap.
Sayıyor mu?
Yap.
Yap, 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 yap.
Smokla smokla smokla.
Adamlar basıyor.
Smokla.
4 dakika. Alın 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 alın.
Tamam mı?
Bir dakika, bir dakika hadi.
Bitti para.
Ben geliyorum, ben açıyorum, bana dikkat edin.
Tamam. Sandık var daha. Sandık var bu binada. Bu binaya gel.
Aynen 1000 dolar aç.
50 saniye.
Tamam.
Beni yukarı çıkarmıyor amına koyayım ya.
Sandık var burada. Tamam, sandık var. Sakin. Hasan sen dur burada.
Adam iniyor dedi.
Adamlar geliyor.
Hasan sen
Ben buradayım.
yanıma gel.
Dur seni de patlat.
Bir bastım. Bomba geliyor, bomba geliyor, tamam. Tamam, bomba geliyor.
Üçüncü element bir gelsin de. Üçüncü elementi benim.
Adam burada.
Yerden birisi bana adam bakıyor ya.
Ben seni koruyorum. Sen merak etme.
Stadyumda adamlar.
Tamam. Element almamız lazım.
Beni şey desenize. Smoke'layın, ben alayım onu.
Atacağım atacağım.
Dur ben alıyorum, ben alıyorum, ben alıyorum, ben alıyorum onu.
Sen al o zaman çavuş.
Bomba düşecek şimdi. At at at. Sakın çıkma sen. O gözüken elementi gözüken çıkmasın. Bomba gelecek birazdan.
Aynen.
Emre ben yanındayım.
Adam bakıyor sağdan. Önünde önünde adam snipe atıyor. Ben kalkacağım.
Ben geliyorum, ben kaldırıyorum.
İki baygın.
Adam eğil eğil. Görüyor adam, duvardan görüyor.
Aga bu sabahtan beri bana bakıyor ha. Bomba geldi beyler.
Oradan snipe atıyor ya.
Onu almanız lazım. Bana atsana görevi.
Bomba adama gitti.
Al, al, al.
Alana gitti bomba.
Çavuş görevi at.
Adamlar şurada, solumda var. Solundan suya atladılar.
Diyor.
Tamam. Snipe bakıyor.
Bombaya gitmemiz lazım beyler.
Tamam gideceğiz, gideceğiz.
Gelin gelin. Daha inmedi bomba.
Bekle.
Gelin gelin. Yavaş gelin.
Şurada adam var. Bak Emre şu adam, şurada adam var.
Evet evet.
Ben sana gel benden, gel benden, gel benden, gel benden.
Çatıya çıkacağım, ben temizleyeceğim onu.
Gel benden.
Geldim.
Gel içeri gel. Tamam. Gel benden, benden gel. Benden gel, devam gel. Bomba gel düştü.
Kur bombayı.
Açtım mı?
Adam var içeride.
Ben kuruyorum bombayı, bana dikkat edin.
Adamlar var.
Smoke'u unutmayın. Smoke'u unutmayın. Geldiler.
Düştü düştü. Kur kur kur.
Kurdum, kurdum.
Tamam.
Tamam geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Minişini açtım.
Ben oraya ne yapıyorum biliyor musun?
Baygınım var.
Attım, panzer attım, yaklaşamazlar. Aldım orada bir tane downladım.
Biri tepemize indi.
Evet, çatımızda adam. Ölme ölme, yerimiz güzel. Pencere tutun.
Biriniz Lot'u kesin.
Benim yerim çok güzel beyler. Bak.
Nükü kesin birisi.
Çatıdan ben direkt görüyorum.
Emre.
Kesiyoruz kesiyoruz. Kesiyoruz.
Market attım buraya. Bize şey lazım.
Mortar aynen. C4 bıraktım bombayı. Şeye.
Cluster mine buldum.
At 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 at.
Adam bana, adam bana.
Tamam.
Temiz, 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 temiz.
Tamam, piye aldım ben. Adam bakıyor sağdan.
Aldım ben bir tane çatınızda. Aldık ya, rahat yaptık bro ya.
Munition açtım buraya.
Çatıda. Bir tane daha çıkardım oradan. Ananı sikeyim. Arkadan bana bastılar.
Biri daha geldi. Tamam.
Çatım benim dolu. Emre gel benden.
Tamam, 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 tamam.
Gitme gitme gitme. Gitme gitme, çatıya gitme, çatıya gitme, çatıya gitme.
Hasan param var, Hasan paranı al.
Hasan param var. UAV alın, piye bir şey alın, piye alın. Ace stack alabilirsiniz.
Mortar attım oraya.
20 saniye. Yaptık.
Ama arkamızdan geldi, arkamızdan geldi adamlar.
Helal olsun beyler. Hayırlı uğurlu olsun.
Arkam geldi.
Arka geldi.
Ölsek de aldık. Ölsek de aldık. Aa! İşte ne kadar ya. Helal.
GG. GG guys.
<laughs>
Boom.
Aha.
Hiç bu kadar rahat yapmamıştık ha.
Oğlum Bundle çok basitmiş Emre.
Kanka Vondel da çok basitmiş harbi lan.
Oğlum bu kadar da dağılan.
Evet arkadaşlar. YouTube'da izleyenler umarım seyir keyfi vermişizdir.
Evet, bunu bir çekelim.
Sonunda çavuşun nükünü aldık.
<laughs> Benim de.
Aynen, sonunda çavuşun nükünü aldık. Murat abini de aldık.
Ana dur lan şeyin. Kanka Resurgence'ın nükünü mü verdi? Evet.
<clears throat> Şimdi nükü olmayan kim var başka?
Bakalım.
Bir tane daha var bizde. Yapalım onu da çıkalım.
Naz. Ha.
Nazmi Online mı?